Akrep'in izinde. Aslı, yerdeki çantayı açtığında içinde sadece birkaç dosya ve garip bir U S B bellek buldu. Dosyaların üzerinde aynı sembol vardı, akrep. Bu, şehirdeki tüm büyük saldırıların arkasındaki gizemli örgütün işaretiydi. U S B belleği merkeze götürdüğünde, çözümleme ekibi şifreli dosyalar buldu. Şifre kırıldığında ortaya çıkan koordinatlar, şehrin dışında terk edilmiş bir fabrika alanını işaret ediyordu. Aslı hiç tereddüt etmedi. Sivil kıyafetlerini giyip tek başına oraya gitti. Fabrikaya girdiğinde içerisi karanlıktı. Yalnızca kırmızı ışıklarla aydınlanan uzun koridorlar vardı. İçeriden yankılanan metal sesleri ve konuşmalar duyuluyordu. Tam o sırada kulaklığına tanıdık bir ses geldi. Demek peşimize kadar geldin, Aslı. Sesi tanıyordu. Bu, yıllar önce öldüğü sanılan eski meslektaşı Kerem'di. Aslı'nın gözleri büyüdü. Kerem, karanlıktan çıkıp karşısına geçti. Şaşırdın mı? Ben artık Akrep'in sağ koluyum. Bu şehir bizim olacak. Aslı'nın eli silahına gitti ama Kerem'in arkasından onlarca silahlı adam çıktı. Karanlık fabrikanın ortasında yalnız kalmıştı. Şimdi önünde iki seçenek vardı. Birinci, çatışmaya girip Kerem'i burada yakalamaya çalışmak. İkinci, zekice bir plan yapıp örgütün sırlarını öğrenene kadar kendini gizlemek.